Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Saat gece 12.30. Ben otogara gidiyorum. Tabii anlayacağınız üzere balık gelecek. Yeni türler aldım. Onlar geliyor. Onları almaya gidiyorum şu anda 12.30'da. Normal şartlarda beni bu saatte hiç kimse hiçbir koşulda, tabii ki sağlık vesaire olmadığı sürece dışarıya çıkartamaz, açık söyleyeyim. Bu hobi aşkı çok başka bir şey yani gerçekten. Saat gecenin köründe çıktım ve otogara gidiyorum. Otogardan balıkları alacağım şimdi. Aradım biraz önce mavin arkadaşı. Bir 5 dakikaya gara giriyoruz dedi. Ben de o yüzden çıktım. Zaten otogarla aram çok fazla uzun bir mesafe değil. O yüzden böyle bir artım var yani, en azından. Yakınım otogara. Otogardan çok rahat balık alabiliyorum yani. Şimdi otogara gideyim, balıkları alayım. Dönüşte balıkların açılımında hobi odasında videomuza devam edelim. Tekrardan selam arkadaşlar. Şöyle paket geldi. Bunu açayım. Bu falçatayla kesme işini seviyorum yani. Şu çıkan ses harika. Önceden böyle Furkan yapıyordu videolarında da artık pek izleyemiyoruz. Şöyle hop. Gerçekten özenli ve güzel paketlenmiş. Şimdi çıkartalım. Böyle bakalım. Şu bir. Şu da ikincisi. Strafor kolide. Şöyle gerçekten güzel ve özenli paketlenmiş. Şöyle balıklarımızı koyalım. Tabii ki buradan Tahsin abiye çok teşekkür ederim. Gerçekten güzel paketlemiş. Şöyle gökkuşağı balıklarımız geldi. Bunlar da kelebek vatozlarımız. Şimdi ben bunları daha fazla bekletmeden, yoldan geldiler çünkü, daha fazla bekletmeden alayım bir kovaya. En azından su aşılamalarını başlatayım. Ondan sonra akvaryumda videolarını tekrar izleriz hep beraber.
Tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi balıkları akvaryuma koyduğumun ikinci günü bugün. Neden ikinci günü video çekiyorum ondan bahsedeyim. Biraz yoldan geldikleri için balıklar streslilerdi. O yüzden en azından streslerini atıp renklerini gösterebilsinler diye bir gün sonraya attım videonun devamını. Gördüğünüz gibi hafiften bir renk göstermeye başladılar. Tabii şu üsttekiler biraz daha genç olmasından dolayı renkleri tam oturmamış olabiliyor. Tamamen tabii ki yaşlandıklarında daha güzel renk veriyor bu balıklar. Dediğim gibi yeni bir tür ekledim. Gökkuşağı Melanotaenia boesemani Super Red diye geçiyor bu tür. Gerçekten güzel ve çok hoş bir tür. Buradan tekrardan Tahsin abiye de teşekkür ederim bu balıkları ürettiği için ve bizlere sağladığı için. Gerçekten bu zamana kadar neden gökkuşağı beslememişim kendime sormadım değil açıkçası. İnşallah başka bir varyetesini de bakmak nasip olur. Şu anda gördüğünüz gibi böyle danslar vesaire güzel hafiften bir renk vermeye başladı balıklar. De tabii ki daha yeni akvaryum adaptasyonu vesaire zaman zaman düzeleceklerdir. Yani biraz daha alışma süreçleri var vesaire. Burada da orange'larla, bunlar da kırmızı renkte oldukları için orange'larla güzel bir kombinasyon oldu bu akvaryum. Şuraya da bir tane mop koydum. Yumurta vesaire dökerlerse diye. Bu şekilde bir yeni tür ekledik. Bu tür Yeni Gine'den geliyor. Coğrafik kökeni. Omnivor beslenen bir tür. Hem etçil hem otçul beslenebiliyor. Barışçıl bir tür. Kendi türlerine de barışçıl. Sadece üreme zamanları erkekler biraz agresif olduğu söyleniyor. Gerçekten asil bir tür bence. Şöyle hemen hemen bütün akvaryum balıklarında olduğu gibi erkekler biraz daha renkli, dişilerin renkleri ise erkeklere nazaran biraz daha solgun oluyor. Bakalım bu türü besleyeceğiz, üretebilirsek yine bu kanalda videolarını seyretmeniz mümkün olur diye düşünüyorum. Böyle bitkili tankta bitkilere vesaire herhangi bir zarar verdikleri yok. Aslında tiplerine baktığımız zaman bayağı bir Vahşi gibi duruyorlar ama hiç de öyle bir balık değiller yani, öyle söyleyeyim. Oldukça barışçıl bir tür ve meraklı değiller. Yani bu yandaki melekler bunlardan daha meraklılar. İçerisine bir tane salyangoz, bir tane cüce vatoz attığınızda hemen onu didiklemeye başlıyorlar. Bu balıklar öyle değiller. Dediğim gibi tamamen böyle barışçıl bir canlı. Gerçekten benim de çok hoşuma gitti. Ve dediğim gibi bu gökkuşağı türünün farklı bir varyetesini de beslemek inşallah nasip olur. Şimdilik Melanotaenia boesemani süper redlerle yolumuza devam edeceğiz. Bu akvaryumda melekler vardı biliyorsunuz, onları gönderdim. Yerini bunlar aldı. Burası artık orange'larla onların akvaryumu oldu. Şimdi diğer bir aldığım türe geçeceğim. Tabii ki görebilirsek. Şurada hemen yerde Sevilla kelebek vatoz. Burada bir talihsizlik yaşadım. Dediğim gibi bu videoyu bir gün sonra çekiyorum. Dün balıkları akvaryuma aşıladım, koydum vesaire. Sonra ışıklarını kapattım. Zaten yoldan geldiler. Daha fazla stres yapmasınlar diye ışıklarını kapattım. Maalesef sabah akvaryumları yemlemek için ışıklarımı açtığımda Sevilla'nın bir tanesi yerde kurumuş bir şekilde duruyordu. Maalesef ki bir tanesi akvaryumdan atlamış ve tabii ki de ben gece olduğu için göremedim ve maalesef ölmüş. O da şuradan atlamış. Oraya da bir tane kapak koydum. Yani şöyle söyleyeyim, yem atma deliğinden atlamış. Orayı nasıl denk getirdi? Demek ki kısmet yani yaşayamayacakmış. Kısmet öyleymiş. Maalesef ki öldü. Gerçekten üzüldüm. Yani daha ilk günden ve herhangi bir hastalıktan vesaire değil, akvaryumdan atlamasından dolayı ölmesinden dolayı üzüldüm açıkçası ama yapacak bir şey yok. Yani maalesef yaşadık. Hayat yani üzdü beni ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Tabii ki onları burada çok görmek mümkün değil. Yani yine de aslında aktif geziyorlar. Öyle çok sıkılgan bir canlı değil. Tabii ki şu anda küçük oldukları için biraz daha kaçıyorlar. Bir de ben şu anda videoyu flaşla çektiğim için otomatikman flaştan da korkup kaçıyorlar. Ama biraz daha büyüdüklerinde eminim ki kaçmayacaklardır. Çünkü şu anda bile o kadar ürkek değiller yani. Gördüğünüz gibi öyle normal bir şekilde geziyorlar. Ve gökkuşakları inanılmaz bir şekilde, dediğim gibi barışçıl bir tür olduğunu söylemiştim zaten.
İlk etapta gökkuşaklarını akvaryuma saldım. Tabii ki ikisi ayrı farklı poşetlerde geldiği için ilk olarak gökkuşaklarını akvaryuma saldım. Sonrasında da sevilyaları saldım akvaryuma. Yani sevilyalar akvaryuma dağılırken bile hiç atak yapmadılar. Yani melek balığı olsa vesaire olsa direkt üstlerine atak yapar. Bir meraktan bir tırtıklar, bir şey yapar. Ama bu balıklar hiç yönelmediler bile. O da gerçekten hoşuma gitti ve asil canlılar. Maşallahlarınızı eksik etmeyin. Şöyle çekebilirsem yakından. Biraz tabii akvaryum camı içeriden hafif yosun yaptığı için ve kirlendiği için tam görünmüyor, netlemiyor zaten. Şöyle mangrove kökünü tırtıklıyor. Onu göstermeye çalışıyorum size. Biraz gözüktü. Şimdi taşın üzerine geçti. Gerçekten kelebek vatozlar da, yani sevilyalar da gerçekten çok enerjik ve çok güzel canlılar. Şimdilik tabii ki ben şöyle söyleyeyim. Ben bu Boesemanilerden 6 adet aldım. 6 adet istedim yani Tahsin abiden. Tahsin abi sağ olsun yanına bir tane de hediye göndermiş. Ona da tekrardan hediyesi için ve bu canlılar için ayrıyetten teşekkür edeyim tekrardan. <clears throat> Dediğim gibi Sevillalardan da 5 adet almıştım. Ama maalesef bir tanesi intihar edince 4 adet kaldı. Sonrası için tekrar eklemeler vesaireler yaparız inşallah. Şimdi burası böyle gökkuşağı olunca burası böyle, biliyorum ki melek olmadı. Bu melekler de buradan gidecekler. Oraya da belki farklı bir gökkuşağı varyetesi gelebilir. Şöyle mesela şunu göstereyim üstteki. Yani aslında olması gerektiği renkten daha soluk ama en azından hafiften bir renk göstermeye başladılar. Arka kuyruk kısımları kıpkırmızı oluyor. Ön tarafa doğru lacivert, mavi lacivert arası bir renk oluyor bu balıklar. Sabah biraz daha soluktu renkleri ama şu anda ben videoyu akşam çekiyorum. Ve odanın bu kısmındaki kalan, yani odanın bu kısmına bakan ışığı kapattım. Sadece akvaryumun üzerindeki ışık var. O da çok öyle yüksek bir ışık değil. O yüzden biraz daha renklerini göstermeye başladılar. Yem yemelerinde vesaire herhangi bir problem yok. Dediğim gibi omnivor besleniyorlar. Hem etçil hem otçul beslenebiliyorlar. Tabii ki her balıkta olduğu gibi sürekli hem etçil hem otçul besleniyor diye sürekli proteinsel veya sürekli bitkisel ağırlıklı beslememek lazım. Yani onun dengesini sağlamak lazım ki balıkların sağlığında herhangi bir sıkıntı yaşanmasın ve iç parazit vesaire yaşanmasın diye diyetlerinde hem bitkisel hem de proteinsel yemler, aynı zamanda artemia vesaire canlı yemlerde verilmeli bence. Tabii ki iç parazit yapacak yemler değil. Ben zaten sadece kullandığım yemler belli. Artemia ve su piresi. Su piresini de kurutulmuş diyorum, dondurulmuş kullanıyorum. Artemia'yı da canlı Artemia veriyorum zaten. Onun dışında da daha öncelerden de paylaşmıştım. Yem videom var. Yem çeşitliliğimde zaten sıkıntı yok. O yüzden de herhangi bir sorun yaşamayacağım mı düşünüyorum açıkçası. Şöyle arada da bunları anlatırken Sevillaları da yakalamaya çalışıyorum. Onlar da böyle takılıyorlar. Flaşı gördüler mi kaçıyorlar. Gerçekten bayağı sosyal canlılar. Bunların büyüdüklerini de inşallah görürüz. Gerçekten büyüdüklerini görmek çok istiyorum. Büyüdüklerinde tabii ki de daha da hoş canlılar oluyorlar. Dediğim gibi daha yeni türler vesaire gelecek inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok da uzatmayayım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.